Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güveç içerisinde fırında türlü tarifimizi paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel oluyor. Hepsi lokum gibi yumuşacık pişiyorlar. Bütün püf noktalarıyla anlattım. Videoyu sonuna kadar izleyip beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Herkese afiyet bal şifa olsun diyorum. Buyurun yapım aşamasına geçelim.
Alacalı alacalı soymuş olduğumuz patlıcanlarımızı boyutları çok büyük olmayacak şekilde küçük parçalar halinde diliyoruz. Bunları ayrı bir kaba koyalım çünkü tuzlu suda acısı çıkana kadar bekleteceğiz. Biz diğer malzemelerimizi doğrayana kadar bu tuzlu suda bekleyecek. Zaten suyun rengi siyahlaşmaya başlayınca acısı çıkmıştır. Bu şekilde doğrayıp tuzlu suya gönderiyorum. İnce bir zar halinde temizlemiş olduğum kabaklarımı da yine boyutlarını istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunları da diliyoruz. Kabaklarımızı da yine aynı şekilde bu şekilde doğramamız yeterli. Patlıcanı ayrı bir kaba almıştık. Tuzlu suya bastık. Pat, patatesi, pat, şeyi, kabağı hepsini aynı şeyde kapta birleştirebiliriz. Zaten harmanlayacağız. Soymuş olduğumuz patateslerimizi de yine ikiye, daha sonra buradan da ikiye bölüp doğruyoruz. Adet vermek istemiyorum. Çünkü tamamen güvecinizin boyutuna, aynı zamanda da sizin damak zevkinize göre patatesi çok seven olan fazla doğrayabilir. Ya da kabağı fazla seven kabağını fazla ekleyebilir. O yüzden adet vermek istemiyorum. Videoyu da çok uzun tutup da sizi de sıkmak istemiyorum. Doğranma aşamalarını sadece göstereceğim. Bir baş sarımsak soyuyoruz. Sarımsağını bol tutalım. Çünkü yemeklere en çok yakışan şey olmazsa olmazımız sarımsaklarımız. Hem ortasına hem de üstüne ekleme yapacağız sarımsaktan. Yapım aşamasında malzemelerini koymak çok önemli. Altına çok az bir şey sıvı yağ ekledim. Ee, ilk önce patateslerimiz, yani geç pişenleri alta koya gelecek şekilde yerleştiriyoruz. İlk önce patateslerimizi koyuyoruz. Daha sonra patlıcanlarımızı üstüne ekliyoruz. Dediğim gibi ilk önce geç pişenlerden başlıyoruz. Patates daha geç pişiyor.
Daha sonra üstüne iki adet kuru soğanımızı ekliyoruz. Kuru soğanı da bol kullanalım. Yemeklere çok yakışıyor. Aynı şekilde sivri biber ya da kırmızı kapya biber de ekleme yapabilirsiniz. Ben arasına biraz e, kuyruk yağı ekleyeceğim. Siz sevmiyorsanız eğer dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Daha sonra kabaklarımızı en üste ekliyoruz. Kabaklar daha çabuk pişiyor. Biraz sarımsak eklemesi yapıyoruz. Üzerine iki adet doğramış olduğumuz kabuğu soyulmuş domatesimizi ilave yapıyoruz. Üzerine tekrar sarımsak eklemesi yapalım. Sarımsağımızı bol kullanalım. Biliyorsunuz ki bizim yemeklerimize yakışan kuru soğan, sarımsak, bunları bol kullanalım. Üzerine şöyle bir dilim kadar tereyağı eklemesi yapıyorum tat vermesi için. Üzeri için iki yemek kaşığı kullanmış olduğumuz salçamızı su yardımıyla açıyoruz. Damak zevkinize göre tuzumuzu ilave ediyoruz. Ben bir tatlı kaşığı kadar pul biber, pul biber ilavesi yapacağım. Siz damak zevkinize göre istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz salçalı suyumuzu ekliyoruz. Suyunu iyice ağzına kadar doldurmayalım. Biraz boşluk kalacak şekilde suyunu da ekledik. Ee, üzerine yağlı kağıt ile kapatıyoruz. İlk önce iki yüz derecelik fırında yaklaşık bir yarım saat pişiriyoruz. Daha sonra yüz seksen dereceye alıyoruz. yüz seksen derece fırında da yaklaşık bir saat kadar pişiriyoruz. Tarifimiz bu kadardı. Herkese afiyet olsun. Şimdi fırına göndermeye hazır.